Seyhan Nehri üzerindeki Gençlik Köprüsü'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda sizlere elimde görmüş olduğunuz Vivo X iki yüz Pro cep telefonu ile RAW formatta ve Super RAW formatta fotoğraflar çekeceğiz. Ve ondan sonra bu fotoğrafları Kamera RAW programı ile bilgisayarda işleyeceğiz. JPEG haline dönüştüreceğiz. JPEG haline dönüştürürken de tabii ki nasıl RAW formattaki bir fotoğrafı JPEG haline dönüştürüyoruz, sizlere onu göstereceğim. Adana'mızda aslında çok güzel yerler var ama maalesef Seyhan Nehri kurumuş olduğu için, nehre gelen su miktarı azalmış olduğu için etrafımızda maalesef güzellikler biraz kaybolmuş. Halbuki buradaki bu nehir yatağı su ile dolmuş olsaydı çok daha güzel fotoğraflar ortaya çıkacaktı. Ama ben yine de elimden geldiğince güzel fotoğraflar çekmeye çalıştım. Şimdi bu fotoğrafları S-RAW formatta çekeceğiz. Yani Super RAW formatta çekeceğiz. Ondan sonra da bunları JPEG haline dönüştüreceğiz. Nasıl dönüştüreceğiz? Şimdi sizlere göstereceğim. Tabii fotoğraflarımızı neyle çekiyoruz? Vivo X iki yüz Pro cep telefonu ile çekiyoruz. RAW formatta fotoğraf çekebilmek için kameraya giriyoruz. Fotoğraf modundayız ama burada ileriye doğru gidiyoruz. Burada bakın More seçeneği var. More seçeneğinde de aşağıda Pro özelliği var. Pro'ya tıkladığımız zaman işte bakın karşımızda burada RAW seçeneği var. Tıklıyoruz, bakın Super RAW var. Ondan sonra JPEG var. Ondan sonra RAW var. Bütün ayarları buradan değiştirebiliyorsunuz. Yüksek çözünürlük, normal çözünürlük, yüksek çözünürlük falan hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu pro ayarlarda siz pozlama değerlerini kendiniz ayarlamanız lazım arkadaşlar. Bakın işte şu anda enstantaneyi ayarladık. I S O ayarı falan hepsini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Çok ilginçtir. Super RAW formatta fotoğraf çekerken fotoğraf hem JPEG modunda çekiliyor hem de RAW modunda çekiliyor ve çekmesi iki yüz saniye zaman alıyor. Biraz bekleyin diye bizi uyarıyor. Adana'mızın bu güzel yerinde gezerken RAW formatta veya Super RAW formatta fotoğraf çekmek önemlidir. Onu da anlatmak istiyorum. Arkadaşlar aslında bütün profesyoneller RAW formatta fotoğraf çekerler. Yani RAW formatta fotoğraf çekmek profesyonelce bir iştir. Profesyoneller aynı zamanda RAW formatta çekerler ama tabii ki manuel formatta da fotoğraf çekerler. Yani enstantane, pozlama gibi değerleri kendileri ayarlarlar ve ondan sonra bu RAW formatta çekilen fotoğrafı bilgisayarda kendi isteklerine göre, kendi renk tercihlerine göre ayarlarlar, düzenlerler, JPEG haline dönüştürürler. Ve en önemlisi RAW formatta fotoğraf çektiğiniz zaman fotoğraf makinesi etraftaki ışık durumunu da fotoğraf dosyası içerisine kaydeder. Dolayısıyla ne olur? Fotoğraf dosyasının ebadı on megabayt değil de birdenbire bakıyorsunuz elli megabayt, hatta yüz megabayt oluyor. Çünkü etraftaki ışık durumunu da fotoğraf dosyası içerisine kaydediyor.
Dolayısıyla bilgisayarınızda daha fazla yer işgal ediyor RAW formatta çekilmiş olan fotoğraflar. RAW formatta fotoğraf çekmenin bir diğer avantajı da RAW formatta fotoğraf çektiğiniz zaman fotoğraf makinesi etraftaki ışık durumunu not ettiği için, etraftaki ışık durumunu yine fotoğraf dosyasına kaydettiği için bazı yerler diyelim ki fazla pozlanmış ise burayı az pozlanmış hale getirebiliyorsunuz. Çok pozlanan yerleri de yine normal pozlanmış hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dolayısıyla ne oluyor? Fotoğrafa eksi pozlama, artı pozlama verebiliyorsunuz. Hatta eksi iki pozlamaya kadar veya artı üç pozlamaya kadar fotoğraftaki ışık durumunu değiştirebiliyorsunuz. Tabii böyle olunca ne oluyor? Işık patlamalarını önleyebiliyorsunuz veya karanlık yerleri aydınlatabiliyorsunuz. Dolayısıyla J P G dönüştürürken fotoğrafı bunları ayarlayabildiğiniz için ortaya daha güzel bir fotoğraf çıkabiliyor. Buraya kadar gelmişiz. Bir de kendimizi fotoğraflayalım. Bakalım nasıl çıkacağım ve kendi fotoğrafımı Super RAW'dan J P G dönüştürürken bakalım yakışıklı çıkacak mıyım? Yakışıklı bir J P E G fotoğrafı haline dönüşebilecek miyim? Şimdi geçelim bilgisayarımızın başına. RAW formatta çekmiş olduğumuz fotoğrafları düzenleme işlemini hep birlikte yapalım. İşte buradaki fotoğraflar benim çekmiş olduğum fotoğraflar. Bakın bu fotoğraf RAW fotoğraf. Ne kadarmış ebadına bakalım. Dosya ebadına bakalım. Bakın doksan beş nokta yedi megabayt, yani yüz milyon bytes. Bir de bunun JPEG haline bakalım. Bakın JPEG hali de on iki nokta yedi megabayt. Bakın JPEG hali böyle. JPEG görüntüsü böyle. Biraz tabii eksik pozlamışım. Bu da RAW formattaki görüntüsü. Şimdi bu RAW formattaki fotoğrafı Adobe Camera Raw ile düzenleyeceğiz. Camera Raw'u açıyorum. Camera Raw Photoshop programının içinde Photoshop'a giriyoruz. Photoshop'umuz yüklendi. Şimdi o fotoğrafı Photoshop'a atıyorum. Sürüklüyorum. Sürükle bırak yöntemiyle Photoshop'a bırakıyorum. Evet, işte fotoğrafımız Adobe Camera Raw'a geldi. Şimdi bakın fotoğraf bayağı biraz silik halde. Renklenme falan yok. Şimdi buna biraz kontrast verelim öncelikle. Evet, biraz kontrast verdik. Şimdi gölgeleri biraz açalım. Bakın gölgeleri biraz açtık. Biraz parlamış yerleri, mesela şuralar parlamış. Buraları da düşürelim parlaklığını. Evet, biraz düşürdük. Başka neler yapılabilir? Biraz pozlama verelim aynı zamanda.
Biraz sanki az pozlanmış. Evet. Yüzümüz, daha doğrusu yüz kısmım az pozlanmış. Ama arka plan fazla pozlanmış. Ne yapacağız o zaman? Arka plana eksi pozlama vereceğim. Arka plana eksi pozlama verebilmek için şimdi şuradan brush alacağım. Bakın brush. Heh. Brush'ı aldım. Şimdi brush'ımıza, şimdi brush'ımızı light kısmından eksi pozlamaya, eksi bir pozlamaya ayarlıyorum. Ve bu tarafları eksi bir pozlamayla böyle boyu, boyuyorum. Bakın gördünüz mü? İşte böyle bu taraflara eksi pozlama veriyorum. Şuraya da, bu taraflara, hatta biraz da şuraya. Evet, şimdi bu taraflara eksi pozlama verdim. Benim yüzüm ama parlak. Dolayısıyla bu tarafları da normal pozlama haline getirdim. Evet, buralarda başka neler varmış? Sharpness gerek yok. Biraz da mesela, biraz da buradan light kısmından renk doygunluğu verelim. Hafif. Bak bu çok fazla oldu. Şuradan şöyle hafif bir renk doygunluğu verelim. Evet, hafifçe renk doygunluğumuzu verdik. Esas ayarlara gelelim. Bakın burada da yine hafif bir saturation verelim. Yani bakın gördüğünüz gibi burada bu ayarları verdim. Başka ne ayar verebiliriz? Biraz da keskinlik mesela. Şöyle bakın, biraz da keskinlik ayarı vereyim. Çünkü çünkü ben fotoğrafı çekerken maalesef yüze netleme yapan birisi yoktu. Dolayısıyla yüzüm pek net çıkmadı. Evet, böyle biraz keskinlik verdim. Ve işte bakın bu şekilde bir fotoğraf oldu şu anda. Bence gayet güzel bir fotoğraf oldu. Ha, bir de buna şey verelim. Bakın vignetting vardı değil mi? Bakın bir de kenarlarına bakın böyle ne yapıyor? Bu vignetting ile kenarlarını karartıyoruz veya parlatıyoruz. Birazcık karartma vereyim ben şöyle. Fazla oldu. Şu kadar yeterli. Bakın bence gayet güzel oldu şimdi. Şimdi bunu ondan sonra şuradan save diyoruz. Nereye? Raw çekim, evet. Save diyelim. Sonra bakın farkı görelim. Save etmiştir şu anda. Bu JPEG olarak çekilen fotoğraf idi. Bu ise bizim düzenleme yaptığımız fotoğraf idi. Bakın ne kadar fark var arada. Bu da RAW formattaki fotoğraf idi. RAW format ve bizim düzelttiğimiz fotoğraf.
Yani buradaki bu ayarları kullanarak işte fotoğraf üzerinde bu şekilde renklendirme yapabiliyoruz. Böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Bir yandan kanser tedavisi görüyorum ama bir yandan da hayattan kopmak yok tabii ki. Elimden geldiğince sizlere faydalı videolar hazırlamaya devam ediyorum. Videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olmayı, görüşlerinizi aşağıdaki yorum kısmında bizlerle paylaşmayı ve tabii ki videomu da beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bay bay.